Arkadaşlar hazırsanız nereye çıkarsa başlıyor. Siz de benimle yolculuğa eşlik etmek istiyorsanız nereye çıkarsa'yı Instagram, YouTube, TikTok'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk yazı turayla başlıyoruz. Tura. Yani bu demek oluyor ki sola gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sıfır takipçiyle başladım bu serüvene. Hikayeler, maceralar, aksiyonlara çıkacak yolları arıyorum. Bakalım Turayla soldan neler yaşayacağız arkadaşlar. Soldan devam ediyoruz arkadaşlar. Camiye çıktık arkadaşlar. Tura beni camiye çıkardı arkadaşlar. Madem geldik, iki rekat namaz kılalım. Tura hayra açan yol. Hayra giden yol. Turayla. Buyur abi.
Ya ben metroya çıkmak istiyorum da E beş metroya.
Nasıl anlamadım.
E beş metroya çıkmak istiyorum, yolumu kaybettim.
Metro aşağıda abi.
Taksi çağıracaktım da. Taksi çağırsam da.
Abi bu saatte taksi zor ya. Metro aşağıda ama şurada. Biraz yürümen lazım ama. Efendim?
Kaç dakika yürümem lazım?
Abi duymuyorum ki.
Kaç dakika yürümem lazım?
Biraz yürümen lazım abi aşağıda. Abi buradan dolmuş falan da geçmez. Sen buraların yabancısı mısın?
Ben geliyorum. Kadıköy tarafından.
Ha.
Ya burada bir iş görüşmem vardı. Buraya gelmiştim.
Evet.
Geç saat oldu. Şimdi ben metro yakın dediler. Yürüsem biraz yeter ama yanlış sokağa girmem lazım.
Valla abi buradan bir on beş yirmi dakika falan yürürsün yani en az. Konumdan bakmadın mı?
Ya bakıyorum da beni yanlış sokağa soktu. Şuradan başka bir yere soktu. Bakıyorum sürekli ama.
Var mısın, yazı tura atalım.
Yazıyorum.
Yazı çıkarsa seni atayım metroya. Tura çıkarsa da şansına küs.
Ne var mı?
<laughs> Ya kumar değil de şans diyelim. Şansına güvenir misin?
Yani şansım da pek yok ama bu ara çok böyle şanslı biri değilim yani.
Abi stres yapmayacaksın.
Var.
Bak yazı tura atalım. Yok yok iki dakika ama düşünsene eğer yazı çıkarsa bırakacağım seni. Bir de öyle düşün.
Ha, şey, metroya mı bırakacağım?
Metroya bırakacağım abi. Metroya gitmeyeceğim mi?
Evet ya.
Tamam. Yazı çıkarsa atıyorum, tura çıkarsa şansına küs.
Hadi at bakalım.
Abi atıyorum hazırsan.
İyi hadi at bakalım.
Haydi bakalım. Yakalayamadım. Yazı. Ne şanslı adamsın sen ya.
Cidden. Kazandın mı? Atacağım beni şimdi.
Evet. Hadi atla hadi gel.
Ya çok çok enteresan. Motorla daha önce bilmiyorum çıktı.
Abi korkma, yavaş gidiyor.
Kaskın falan var mı?
Yavaş, bu motor gitmiyor abi, al. Abi onu tak.
Metroya mı bırakacağım beni?
Metroya atla. Metro demedim ben.
Ha, metro istasyonu.
Evet.
Süper.
Gel abi gel. Atayım seni.
Tamam, ki. Açık mı?
Olur olur, at içine at, açık açık. Arka bagaj açık.
Sen yok mu?
Ne abi?
Tamam atıyorum.
At abi. Gel. Ne şanslı adamsın ya. Ben buraya ben ben buraya nasıl geldim biliyor musun abi?
Hiç şanslı değilim de. Nereden geldin?
Yazı turu atarak geldim.
Hadi canım.
<laughs> Abi.
Sen kanalın falan mı var?
Evet. YouTuber değilim ama takip edersen olabilirim.
Instagram falan şey say sayfan var mı?
Evet abi, nereye çıkarsa.
Nereye? Nereye?
Nereye çıkarsa.
Nereye çıkarsa. Instagram'dan çık- çıkıyor mu yazınca?
Aynen abi. Abi direkt yaz, en üstte çıkıyor. Abi sıfır takipçiyle başladım.
Tamam bakalım. Evet.
Nereye gideceğimi bilmiyorum. Çok kararsız olduğum için böyle bir konsept kurdum. Nereye çıkarsa.
Güzel. Çok farklı bir şey oldu.
Yazı tura atıyorum abi. Sağ, yazı çıkarsa sağ tarafa, tura çıkarsa sol tarafa gidiyorum.
Anladım. Tamam.
Hikayeler, maceralar var.
Tamam bakarım ben.
Seni buraya yazı getirdi abi. Yazı çıktı, seninle karşılaştık.
Demek benim, benim şansım yazın çıktı.
Yine yazı çıktı, seni bırakacağım.
<laughs> Benim şansım bir şey yok.
Yazıda bir şey var, atla. <laughs> Atla abi.
Evet. Buraya mı asılır?
Evet abi, oraya bak. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut. Korkma beni.
Tamam.
Evet. Tamam mı abi, orada demir var. Demiri tutabilirsin.
Evet. Buradan mı? Tamam.
Aha, ya da bana da, beni de tutabilirsin.
O zaman.
<laughs>
<laughs> Yok abi estağfurullah. Ne iş yapıyorsun abi? Burada ne yapıyordun?
Makine mühendisiyim de burada bir işim vardı, şey görüşmem vardı. Şimdi işle ilgili evet.
Ha, iş görüşmesi mi? Ha.
Ben yaya kaldık biz de. <laughs> Şimdilik.
Ha. Herhalde metroyla mı geldin? Buraya gelirken otobüsle mi?
Ya beni yok. Başka bir arkadaş bırakmıştı dönüşte.
Ha, arkadaş bıraktı.
O yüzden bıraktı.
Ha. Sonra kaldın burada.
Yani dönüşte <laughs> dönüşte kaldım. Ya karıştırdım galiba şey sokakları falan.
<laughs>
Metroya yakın dediler, on dakika yürü. Yanlış sokağa girmişim.
Abi işte nereyeçıkarsa seni buldu.
Sen... Çok enteresan ya.
Nereye çıkarsa sana çıktı.
Vallahi hiç böyle daha önce hiç böyle denk gelmemiştim.
<laughs> Abi güzel bir anı oldu bu sana.
Evet evet.
İleride bunu torunlarına anlatırsın. <laughs> Şu an demiyorum çünkü o kadar büyük göstermiyorsun.
<laughs> Yok daha dur.
Abi.
Evet.
Metro burası abi. Abi yine aynı şekilde in.
Tamam.
İn abi.
Dur kasana geleyim. Çantamı alayım.
Açık abi zaten.
Ya çok teşekkür ederim dostum.
Abi isim neydi?
Benim ismim Ramazan.
Ramazan abi, memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi, rica ederim.
Çok... Ben de sana bir gün kahve ısmarlak, ısmarlarım inşallah.
<laughs> İnşallah abi, inşallah.
Denk gelirse. Tamam mı?
Abi dünya küçük derler. Bir, belki yine bir yerlerde yolumuz nereyeçıkarsa yani.
Yani denk gelirse.
Belki sana çıkabilir veya senin bana çıkabilir.
Bu tara bu tarafa pek gelmiyorum. İşim düşmüyor genelde. Kadıköy tarafındayım ama.
Ha öyle mi?
Yani bakalım kısmet. Çok sağ olasın.
Ha.
Teşekkür ederim.
Abi şey diyeceğim. Zamanın var mı abi?
Ha buyur. Zamanım. Saat kaç? Bakayım telefona da.
Gel abi şöyle de.
Telefona bakayım da bir saniye. Saat kaç oldu?
Abi sekiz buçuk civarı bir şey sanırım.
Saat dokuz buçuğa doğru geliyor da.
sekiz, dokuz mu?
Hmm. Şey yirmi yani fazla da yok ya.
Kaç abi? Var mı abi zamanı?
Ne için?
Ha. E, motor kirlendi abi, bayağıdır yıkayamıyorum. Abi yıkamaya üşeniyorum. Kaç gündür yıkayamadım da bayağı kirlendi. Sen şanslısın. Yazı çıktı buraya geldi. Nereyeçıkarsa sana çıktı buraya geldi.
Yani
Tekrar yazı tura atalım. Eğer sen de istersen. Ee, yazı çıkarsa motoru beraber yıkayalım. Tura çıkarsa da sana güle güle diyelim.
öyle mi?
Vaktin var ama değil mi? O da önemli.
Yani biraz var aslında da.
Ya zaten çok sürmez yani bir...
Zaten cuma akşamı zaten hafta sonu da vaktim var biraz. Cuma akşamı hafta sonu.
Evet, hafta sonuna giriyoruz. Aynen abi. Var mısın abi peki?
Hadi bakalım bir daha şansım tutacak mı? At bakalım hadi.
Varsın değil mi?
Varım.
Süpersin abi. Abi.
Yine aynı yere geldik galiba.
Yok, karşı taraftaydık.
Bak.
Şimdi bu tarafa geçtik.
Evet, bilmiyorum burayı.
Yani orası E beşe bağlanıyor. Metroya gidiyor işte.
Evet.
Buradan da zaten şurada petrol var hemen yakınlarda.
Ha.
Oraya gideceğiz abi.
Benim için farklı bir deneyim olacak şimdi.
<laughs> Peki hiç motor yıkadın mı abi şimdiye kadar?
Yok, araba falan yıkadım da motor hani bilmiyorum nasıl yıkanıyor.
<laughs> Süper, tamam abi, halledeceğiz halledeceğiz, sıkıntı yok. Arkadaşlar Ramazan abiyle yıkamaya geldik. Yazı tura attık ve yazı geldi. Motoru şu an o yıkıyor. Bravo Ramazan abi, devam. Evet arkadaşlar, Part ikinin de sonuna geldik böylelikle. Nereyeçıkarsa takip edin. Siz de benimle yolculuğa katılın.